Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Hayırlısıyla kardeşler, yaklaşık 30-35 yıldan beri fakir gariban insanlara günlük her gün yıl boyunca ekmek, erzak, daha başka hayır infakları, odun, kömür, elektrik, su, kira yardım babında hayırları, infaklarımız devam ediyor. Ama ne yazık ki kimse yardım etmiyor kardeşler. Oysa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabı infak ayetleri indiğinde, yardım ayetleri indiğinde en gariban sahabe dahi sırtında odun taşıyıp satıp parasını infak ediyor. Ben yapmadığım şeyleri söylemiyorum. Aynı şekilde ben de sırtında odun taşıyıp satıp parasını infak ediyorum. Yapmadığım şeyi söylemiyorum ama kimse yardım etmiyor kardeşler. Ben de yeni bir kampanya başlattım. Ekmek infak hayrımıza yardım eden insanlara ücretsiz rukiye yapacağım hayırlısıyla. Kim ekmek infak hayrımıza yardım ederse, infak ederse, yardımcı olursa. Çünkü kimse yardım etmediği için böyle bir karar aldım. Ücretsiz rukiye yapacağım herkese. Çünkü rukiye tedavisi her hastalık için oluyor hayırlısıyla. Böyle kardeşler ekmekleri çekelim. Böyle şu ekmeklerden dağıtıyoruz. Şöyle. Şurada var. Yumurtalardan aynı şekilde duruma göre kardeşler. Yine aynı şekilde burada böyle bu ekmekler var. Topan ekmekler var. Böyle bazı yaşlı insanlar için böyle top, böyle kesiyoruz. Yani kesiveriyorum böyle güzelce. Bu şekilde. Hayırlısıyla dediğin gibi Allah için bu işe yardım eden insanlara kardeşler dediğin gibi ücretsiz rukiye yapacağız hayırlısıyla. Allah için. Normalde zaten rukiye ücretsiz yapıyoruz. Fakat dediğin gibi ekmek infak hayrına yardım edenlere rukiye yapacağız hayırlısıyla kardeşler, ücretsiz. Kimse yardım etmediği için böyle bir karar aldım. Çünkü bir ay boyunca kimse yardım etmeyince tek başıma ben bu işi yüklendiğim zaman ben de maddi yönden çok zor duruma düştüğüm için böyle hayırlısıyla çekip YouTube'a koyalım, Telegram'da ya da paylaşalım dedik. Allah için dediğin gibi az da olsa infak eden kardeşlerimize hayırlısıyla ücretsiz rukiye yapacağız. Allah Azze ve Celle'nin izniyle kardeşler. Allah için duyarlı olmanızı istiyorum kardeşler. Çünkü her gün yıl boyunca insanlar Ramazan'dan Ramazan'a yapıyor. Oysa sahabeler infak ayetleri indiğinde en gariban sahabe de günlük gidip sırtına odun taşıyıp infak ediyor. Yardımlaşma kayboldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar vücut gibidir diyor. Ama ne yazık ki insanlar sadece Ramazan'da yapıp o da az bir kısım. Diğer zamanlar herkes alakayı kesiyor. Oysa Allah Azze ve Celle bize Ramazan Ramazan değil her gün ilgilenmemizi emrediyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.